Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Samsun Canik ilçesine bağlı Hilaltepe köyünden herkese selamlar. Arkadaşlar bugün değişik bir video çekeceğiz. Bitkilerle ilgili video çekeceğiz. Bitkilerin köydeki isimleri neler? Biz bitkilere köyde ne diyoruz? Bu videomuzda bunları size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bitkileri size göstereceğim. Daha sonra da köydeki ismi nedir? Biz köyde o bitkiye ne diyoruz? Onu size söyleyeceğim. Sizler de videomuzu takip edin arkadaşlar. O bitkinin ismi sizde nedir? Sizde ne deniyor o bitkinin ismine? Sizler de videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hemen ilk bitkimizden başlayalım. İlk bitkimiz bu arkadaşlar. Tabii ki Karadeniz'in en meşhur bitkisi fındık. Fındığın ağacı bu şekilde arkadaşlar, bakın. Ağacını bilmeyen arkadaşlar da var çünkü. Fındık nasıl yetişiyor, ağacı nasıl diye bilmeyen arkadaşlar da var. Bakın küçük küçük fındıklar şu an yetişiyorlar. Şunlar meyveleri fındık ağacının. Bunun içinden fındık çıkacak. Bu dış kabuğu fındığın. Bir de bunun içinde başka bir kabuğu daha var. Onun içinde asıl fındık. Fındık ağacı bu şekilde. Köyde de biz fındık diyoruz. Her yerde fındık <laughs> olarak geçiyor zaten bu. Buradaki ismi de fındık. İlk bitkimiz fındık. Burası da fındık bahçesi. Karadeniz'de zaten bol bol fındık bahçelerine denk gelirsiniz. Şurada bir ağacımız var arkadaşlar. Bir bitkimiz var. Erik ağacı. Bunun erikleri siyah oluyor. Biz buna burada köyde karaca erik diyoruz. Bunun ismi karaca erik. Şöyle bakın ağacı. Bunlar Ağustos'ta oluyor. Ağacında bu sene çok az var. Bu eriklerin geçen sene çok vardı. Bazı seneler oluyor, bazı seneler çok az oluyor. Bunun ismi karaca erik. Şurada ceviz ağacımız var. Ceviz ağacının bitkisi. Bunun köydeki ismi de ceviz. Bunun ismi aynı. Şurada da bir tane daha büyük ceviz ağacı var. Cevizin ismi aynı. Cevizin ismi köyde de aynı şekilde geçiyor. Şurada bir tane hurma ağacımız var. Daha bu iki yaşında, geçen sene abim bunu aşıladı. Şu hurma ağacı. Çok güzel hurmaları oluyor. Büyük büyük. Hurmanın ismi de yine burada hurma olarak geçiyor köyde. Bunun isminde de farklılık yok. Şimdi farklı ismi olan bitkilere doğru gidiyoruz.
Şöyle bir bitkimiz var arkadaşlar. Bakın şurada devamı var. Bunlardan bazı yerlerde böyle bayağı bir geniş alanda oluyor. Bunların ismi burada kızılot. Kızılot diyoruz biz bunlara köyde. Bunların olduğu alana da kızılotluk diyoruz. Bazen böyle çok geniş alana yayılmış oluyor bunlar. Oraya kızılotluk diyoruz. Şöyle bir bitkimiz var. Bakın böyle dikenli dikenli. Çok dikenleri vardır bunun. Dokunamazsınız, batar. Sipsivri dikenleri vardır. Şurada da var birkaç tane. Bunun ismi eşek dikeni. Köyde bunun ismi biz eşek dikeni diyoruz. Eşekler bunu geliyor. Çiçekleri oluyor bunun yazın. Geliyorlar şöyle tepesini, çiçeğini ısırıp yiyorlar. Eşeklerden başkası bunu yiyemiyor diğer hayvanlar. Sadece eşekler yiyor bunu. O yüzden burada bizim köyde ismi eşek dikeni bunun. Şöyle bir çeşidi daha var. Bu daha da dikenli. Bunun ismi de eşek dikeni. Köyde biz eşek dikeni diyoruz bunlara. Bu da az önceki bitki gibi. Şöyle tepesinde bunun yaz aylarında bu tam büyüyor, erişkin oluyor. Çiçeği oluyor tepesinde. Eşekler gelip onun çiçeğini ısırıp yiyorlar. Diğer hayvanlar ısıramıyor dikenli olduğu için. Sadece eşekler bunu ısırıp yiyebiliyorlar. Muhtemelen o yüzden eşek dikeni deniyor bizim burada. Bakın hemen yan tarafında da bir sürü eşek dikenleri var diğer türden. Sizin bulunduğunuz bölgede ne olarak geçiyor bu bitkiler? İsimleri neler? Yorumlara yazabilirsiniz. Şu sarı çiçekli bitki arkadaşlar, bu ekinlerin içinde çok olur. Ekin ektiğinizde ekinin içinde çok olur. Hatta bunu ilaçlarlar. Bunun ismine biz burada zamzam diyoruz. Zamzam olarak geçiyor bunun ismi. Ekinlerin içinde daha çok olur. Az sonra ekin tarlasının kenarına gittiğimde orada da göstereceğim. Bunun ismi zamzam.
Şu bitkiyi bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın, koparacağım bir tane. Bunun ismi bizde kaldıruk. Kaldıruk derler arkadaşlar. Gerçek ismi kaldırık. Şöyle. Bunun yemeği yapılıyor biliyorsunuz. Pazarda da satılır şehirde. Bu bitki de o bitki. Bizim burada kaldıruk diyorlar. Şöyle orman kenarlarında, dere kenarlarında olur. Şuralarda bir sürü var. Şöyle bir bitkimiz var. Şöyle sütlü bir bitki bu. Kırdığınız zaman bakın sütü çıkıyor. Bunun ismi sütlek. Biz köyde buna sütlek diyoruz. Gerçek ismi sütleğen galiba bunun. Sütleğen diye geçiyordu, ben buna bakmıştım bakın. Kopardığınız zaman hemen sütü çıkıyor. Biz burada sütlek diyoruz buna. Şurada bakın daha büyük bir sütlek var. Bunlar hayvanlar da çok güzel yiyorlar. Şu an tazeler bakın, taptazeler. Buraya hayvan hiç gelmemiş herhalde, gelse. Bunları yerdi mutlaka. Ekinin kenarı olduğu için buraya hayvanlar yaklaşamamış. Şu bitki kuşburnunun ağacı arkadaşlar. Kuşburnu olarak geçiyor. Burada da ismi kuşburnu. Kuşburnunun ağacı bu. Sonbaharda oluyor bunun meyveleri. Bunun ismi burada da kuşburnu olarak geçiyor. Şöyle yolun kenarında küçük bir ağacı var. Ormanlarda her yerde olabiliyor bu. Kuşburnu kendiliğinden yetişiyor. Bu da kendiliğinden burada yetişmiş. Bu eriğin ismi arkadaşlar bizim burada kum eriği diye geçiyor. Şöyle pazarda, markette satılan bildiğimiz erik yani. Köydeki ismi, bizim buradaki ismi kum eriği. Kum renginde olduğu için herhalde buna kum eriği diyorlar. Şu an pek bir tadı yok. Yeşil yeşil yine de yeniyor. Bakın ne kadar da çok var ağacında, bu sene bunlarda çok var.
Ekin tarlasının içinde de bakın arkadaşlar sarı sarı çiçekli bitkilerden var. Ekin tarlalarında bu bitkilerden çok olur. Bunlara biz zamzam diyoruz. Ekinlerin içinde bazen sapsarı oluyor. Ekinler bile görünmüyor. Bu tarlada çok fazla yok ama genelde ekinlerin içinde bunlar olur. Bazı tarlalarda daha da çok olur. Bunları ilaçlarlar hatta. Çok fazla olduğu için. Bunların da tohumu oluyor çünkü ekine karışıyor. Karışmasın diye. Çok aşırı olursa ekinin içerisinde ilaçlıyorlar. Muhtemelen bu ekin ilaçlanmayacaktır. Çünkü çok fazla yok bu ekinin içinde, az var. İlaçlayacak kadar çok fazla aşırı zamzam yok yani. Bunların da e, meyveleri oluyor. Siyahı oluyor, bir de kırmızısı oluyor. Yemişleri oluyor bunların. Bunlar da böyle tiken. Bir bu tür var. Bunlara da tiken diyoruz. Şunlara da tiken diyoruz. Hepsinin ismi tiken. Bunlar da böğürtlen oluyor. Bunlar böğürtlen dikeni. Şu an zamanı değil. Bunlar da sonbaharda oluyor. Eylül, Ekim gibi. Bunlar da tiken. Az önce gösterdiğim şunlar da tiken. Bir de şunlar var arkadaşlar. Bunlar da töngel. Biz bunlara töngel diyoruz. Muşmula gerçek ismi. Marketlerde de satılıyor zaten. Bunların ismi de bizde töngel. Şu an çiçekteler. Bunlar da böğürtlenlerle birlikte oluyor. Hatta daha da geç oluyor. En geç onlar oluyor hatta. Töngeller oluyor. Köyde biz onlara töngel diyoruz. Bu salep bitkisi arkadaşlar. Meralarda, buralarda bol bol bulunuyor. Buradaki ismi de salep olarak geçiyor. Köyde de biz burada salep diyoruz. Salep diyoruz daha doğrusu. Şu bitkinin ismi çakıldak. Bizim burada çakıldak diye geçiyor ismi. Bunlar kış ayında bile çıkıyorlar. En erken bunlar çıkıyor. Hatta karın altından bile çıkıyorlar. Şu an bayağı bir geçmiş bu zamanı. Şöyle bir bitki yanında bunlardan oluyor. Bir de böyle çiçeği oluyor. Bunlara biz burada çakıldak diyoruz. Şurada da bir tane var.
Şu bitki de arkadaşlar, şu ağaç daha doğrusu armut ağacı ama armutun aşısız hali, ham yani, aşılanmadığı zaman armutları çok ekşi oluyor. Buna bizim burada çertük diyorlar. Armutun aşısız hali çertük deniyor bizim burada köyde. Şöyle kocaman bir ağaç olmuş bu. Aşılı olsaydı armut olacaktı. Aşısız olduğu için ismine çertük diyoruz biz burada. Muhtemelen ismi çeltikten geliyor. Çeltik yerine köyde biraz daha kaba halini söylüyorlar. Çertük diyorlar. Bu da kızılcık bitkisi arkadaşlar. Bu sene kızılcıklar da bol var. Çok kızılcık var bakın. Şöyle meyveleri var bunun. Bunlar kızarıyorlar tabii, kırmızı oluyorlar. O zaman olgunlaşıyorlar, olmuş oluyorlar. Bunun ismi bizim burada zuval. Zuval diyorlar arkadaşlar buna. Bizim köydeki ismi, Samsun Hilaltepe köyündeki ismi Zuval. Kızılcık da diyorlar ama Zuval da diyorlar. Şöyle ağacı. Bunun yaprağı insanı yakıyor. Şöyle çıplak bir yerinize değdiği zaman hafiften böyle yanma yapıyor. Öyle aşırı ısırgan gibi yakmıyor da hafiften bir yakma yapıyor. Böyle çıplak bir yerinize değerse, narin bir yerinize değerse, elinize falan değerse pek yakmaz. Kolunuza falan değerse yakabilir. Bunun ismi bizim burada Zuval. Hatta şu bölgeye de Zuval Tepesi diyorlar. Şu yukarı, yukarımdaki alana, bu bölgeye Zuval Tepesi diyorlar. İsmi öyle geçiyor buranın. Kızılcık da deniliyor.
Şöyle sarı çiçekli bir bitki var arkadaşlar. Bunun ismi nedir bilmiyorum. Biz burada buna herhangi bir isim söylemiyoruz. Sadece ot olarak geçiyor. Biz bunlara herhangi bir isim vermiyoruz burada.